Oo, mavi klasik. Lan neyi almaya çalışıyorsun?
Ne?
Burada ne var da?
Neyse hadi gidelim, alan geliyor.
Ne var da orada? Boş ver ya, alma. Çok önemli sanki. İnternetin yok.
O zaman bak.
Oo, mavi klasik al.
Mavi klasik mi? Ya bana birisi pompalı verebilir mi ya?
Oo, burada bir loot bırakmışlar.
Pompalım yok benim.
Ne çıktığını söylemek istemiyorum. İnek matik.
Oğlum çıksa ne olacak? Bir boka yaramıyor ki.
Sevgili.
Ben kemikleri öldürüyorum. Konuşma benimle. O güzel olur. Güzel olur ama bizi YouTube durur.
Adam.
Ya şunu ben öldüreyim Allah aşkına ya. Ya Allah belanı versin ya. İnternet gitti.
Ya Emir bir git ya.
Ya hileci Emir ya.
Loot'unu da ben almazsam.
Ya adamı gör.
Oo, oo, anlam anlam.
Ya şu taktikleri bana bırakın ya.
Ben kir yarışına istiyorsan siz girin. Ben girmeyeceğim valla. İstediğiniz kadar kill alın. Ben önemli değil benim için. Alırsam alırım. Alamazsam alamam.
Ben de bu yarışı yapmayacağım ya.
Çok önemli değil.
Sıkıcı. Emir Burak gördüğüne direkt dalıyor. Adam ama pro adam. Niye? Görürsün şimdi yağı.
Ah, hepsine 100 vurdum. Hepsine 100 vurdum.
28 vurdum. Bence bu normal üçlü oynayalım ya. Yarışma yapmayalım. Normal üçlü bile daha iyi. Ya yok ya. Vallahi hile ya. Adam gitti ki oradaki adam. Buradaki adam gitmiş kaçmış.
Lan ona sakın kırmayın. Sakın onu kırmayın. Ölürüz. Tamam git kır.
Kırarsan.
Git lan kır. Kır kır.
Gençler orada birileri var. Öldü.
Ya abi.
Ben. Ahmet'in kilini çaldım.
Zaten siz anca benim kilimi çalın. Başka bir şey yapmayın.
Ya Ahmet.
Ben de bunun lootunu almazsam benim adım da Ahmet değil. Oh mis valla.
Bakalım. Öldür de görelim. Hadi be. <laughs> Ya ben de şey sandım ya. Adam sandım. Ya ne yapıyorsun?
<laughs>
Ahmet zaten ben seninle küsüm, yapma şunları. Oha abi, alanın dibi. Aa, somon ve civata. Bok verin. Ne, ben alana kaçar. Ben alana gidiyorum. Ne oldu lan? Ne öldü? Ya mermi var, bırak. Şerefsiz. Hadi oradan, hadi hadi. Öl. Ben alana gidiyorum.
Boss boss. Aynen.
Ne diyorsun lan?
Kaç sen? Aa da aldım boss'u.
Ne boss'u lan?
Hani altın şey çıkan var ya, tekne ve lekenin ışın silahı bak şu.
Aa, onu bana verin ya lütfen. Ya hiç almadım onu ben.
Hiçbir kilini saymazsan veririm.
Ben onu hiç denemedim.
Hiçbir kilini.
Ben onu hiç denemedim.
Ya ben onu hiç denemedim Ahmet. Bir versen ne olur ya.
Ben de denemedim. Bir killini veririm.
Ya atma lan, atma atma.
Ama geri veririm. Ama bir daha vermezsen. 3 kişi, 3 kişi. Headshot. Biri gitti, biri gitti, biri gitti.
3 kişi mi? Dikkatli olun. Enerji tüfeğiyle saldırıyorum. Bir gitti. 85. Yanıyorum yanıyorum Allah'ım. Ne konuşuyorsun? Ben şunu alayım. Müsaadenizle. Şunu da alayım. Bana ne? Benim medkit'im var. Oh. Benim medkit'im var. Aa Emir al al. Emir medkit vereceğim. Al. Sende et var mı? Hadi ya. Aa doğru, mini de olur. Mini ver o zaman. Ahmet sen de al medkit.
Lan nereye attın medkit'i?
Ne bileyim ben. Al istiyorsan. Allah razı olsun. Medkit'i niye aldın? Tamam. Benim şu anda
Ya abi şuradaki adamı 30 saattir adamı alamadım. Adamın altın double pump'ı var.
destansı seri taarruzum var. Destansı seri taarruzum var yani. Ve
Lan benim niye her şeyim gri lan?
hadi be, hadi birinci olabiliriz. Şunu onu verirse o şeyi verirsen sana destansı seri taarruz veririm. Sana avg veririm.
Ver.
Ya da vazgeçtim. Avg'u daha çok seviyorum. O benim matım da çok iyi. Nerede? Nerede? Adam. Abicim bu nasıl bir hiledir ya? Adamlar hem aimbot açmış hem de bug'ı açmış.
Emir sen oradan sık, ben buradan sıkayım.
Ana arkadan vuruyormuş. Ben de nereden vuruyor diyorum bu adam. Bir kaldırsan beni. Allah razı olsun. Medkit veremem benim de canıma. Sen bana mini ver, ben sana medkit. Evet iki tane. Ver ver ver.
Takım çalışması diye buna denir. Ahmet de ölüyor. Ben yardıma gidiyorum. Oğlum nasıl açılıyordu bu? Heh. Ananı. Bir alan eksikti. Ben de kaçıyorum. Ananı babanı. Gençler yardım edin. Yardım. Please yardım. Ölmek istemiyorum. Hayır. Ben öldüm ya.
Lan nasıl? Ya abi beni kaldırın. Her şeyim altın, her şeyim altın. Allah rızası için kaldırın. Emir. Ya. Abi her şeyim altında ya. Hatta bir bak lootuma.
Oha, loot'u çok iyi çocuğun.
Ya oradaki adamı aldım. Sefine hepsini.
Emir Buran da loot'u bok gibi. Baksana yaygın M4'ü var. Oğlum benim loot'umu alsana oradan. Ben AUG vardı bende.
Lan yaygın M4'ün niye var? Benim taarruzum vardı ya, altın taarruz.
Benim de AUG'um vardı. En sevdiğim
Altın taarruz daha.
silah AUG zaten. En sevdiğim silah AUG.
Oo sen öldün, matın 120 kalmış valla. Sen yaşama ihtimalin yok.
111. Yaşama ihtimalim yok harbi. Ama Emir Burak Pro oynuyor. Belki yaşama ihtimali vardır.
Adam aldı ki. Adamlar iki kişi.
Emir Burak Pro. Yapabilir. İlkini aldı bak. Scar var, Scar'ı alsaydım. Neyse boş ver. Hadi Emir yapabilirsin. 3 kişi kaldı. Kaç kaç kaç.
Üç kişi de takım. Üçü de takım. Yo biri tek, üçü takım.
Tamam alabilir. Ama adama da atlamayaydın iyiydi ya. Emir bak boşuna loot harcamadı. Adam pro oynuyor. Bu adam pro. Hadi Emir alabilirsin.
Yo.
Adam tam benim gibi oynuyor. Yapısı tam benim gibi. Hadi Emir öldürebilirsin, yapabilirsin. Güveniyoruz sana.
Öldün ki sen.
Alana ölme.
İmkansız, 25 canın var. 17 de kalkanın var. Yani ihtimal %1.
Hadi öldürebilirsin Emir. Hadi be. Ama güzel oynadık.
Girl, you fly and ghetto with them brand new high heels.
Ben o zaman video klipi paylaşıyorum.
Girl, you fly and ghetto with them brand new.
YouTube.